Batman'in asla öldürmeme kuralı. Batman ne olursa olsun her zaman suçluları öldürmemeyi seçti. Biri ne kadar dibe batmış olursa olsun oradan çıkabileceğine dair inancı vardı. Eğer bir suçluyu öldürürse ondan farkı kalmazdı. Adalet her zaman en üstte olmalıydı. Tüm bu sebepler bir yana en güçlü sebep geçilmemesi gereken sınırdı. Çünkü bu sınırı bir kere geçerse artık kendini durduramazdı. En büyük düşmanı sırf bu kuralı yüzünden yüzlerce can alsa da Batman bu kuralı hep çiğnememeyi seçti. Aslında bu sınır onu Joker'dan ayıran yegane şeydi. Joker ve Batman arasında ne kadar fark varsa aynı zamanda o kadar da benzerlik vardı. Joker hep bu benzerliği fark etti ve Batman'e bundan söz etti. Batman ise aralarındaki farklılığı gördü ve hep benzemediklerini iddia etti. Batman hiçbir zaman iyi biri olduğunu iddia etmedi. O gerçek adalete ve insanların içinde kalan son iyiliğe tutundu. Joker ise o iyiliğin sahteliğini hep göstermek istedi ve aslında tüm toplumun kendisiyle aynı olduğunu iddia etti. Joker felsefesinden ve amacından hiç vazgeçmedi. En büyük hedefi kirletilemez Batman'i siyaha boyamaktı. Batman ise olaylar ne kadar çıkılmaz olursa olsun öldürmemeyi seçerek temiz kalmaya çalıştı. Bu ikisi aynı beynin farklı iki şeyi düşünmesi gibiydi. Daha fazla bu tarz içerikler için hesabı takip edebilirsiniz.